Jet hızıyla rejim devrildi. Yine aynı hızla geçiş hükümeti kuruldu. Suriye'de gündem baş döndüren bir hızla devam ediyorken 24 yıl ülkenin başında olan Beşar Esad'sız geçen ilk haftada neler olduğuna bakalım. Suriye Devlet Başkanı Beşar Esad'ın 24 yıllık iktidarı, Heyet Tahrir Şam liderliğindeki muhalif grupların Şam'a ilerlemesiyle 8 Aralık 2024'te sona erdi. Geçiş süreci başarılı bir şekilde sakin geçti. Suriye'nin geçici başbakanı olarak Muhammed Beşir görevlendirildi. El-Beşir'in Mart 2025'e kadar görev yapacağı açıklandı. Eski Başbakan Muhammed Celali geçiş hükümetiyle işbirliği yapacağını açıkladı. Esad rejimine bağlı askerler Irak'a kaçtı. Esad dönemindeki tüm polis ve güvenlik personeli ortadan kayboldu. Heyet Tahrir el-Şam 3 gün boyunca gece sokağa çıkma yasağı ilan etti. Kutlama amaçlı silah kullanılmasını yasakladı ve mülklerin korunmasını istedi. İlk yapılanlar arasında Esad ailesinin heykellerinin yıkılması ve bütün ülkeye damgasını vurmuş posterlerin yırtılması oldu. Lazkiye şehir meydanında dev 3 yıldızlı yeni Suriye bayrağı asıldı. Dışarıdaki halk zafer kutlamalarının ardı sıra hemen normal hayatına devam etti. Ölüm kampı olarak bilinen Sednaya hapishanesinin kapıları kırıldı. Zindanların kapıları açıldı. İşkenceyle geçen günlerin ardından serbest kalan mahkumların travmalarını atlatmaları biraz zaman alacağa benziyor. 13 Aralık'ta Şam'daki Emevi Camii'nde Esad'sız ilk cuma namazı büyük bir coşkulu kalabalıkla kılındı. Aynı saatlerde ülkedeki Rusya yönetimindeki hava üslerinde S-400 hava savunma sistemlerinin ve askeri teçhizatın Lazkiye'ye taşınma telaşı vardı. Okullar yeniden açıldı, öğrenciler sınıflarına döndü. Yeni geçiş hükümetinin kontrolünde eğitim öğretim dönemi başladı. Esad rejiminin bayrak marşı yerine bu kez özgürlük şarkıları eşliğinde derslere girildi. Türkiye'nin Şam Büyükelçiliği'nde 12 yıl aranın ardından elçilik faaliyetleri yeniden başladı. Rejimden ve savaştan kaçıp Türkiye'ye sığınanların tersine göçü başladı.
Görüşürüz Türkiye.
Kilis Öncüpınar Gümrük Kapısı'na gelen mülteciler Göç İdaresi Başkanlığı'nda kontrollü olarak vatanlarına geri döndü.